Merhaba arkadaşlar. Bakınız kanalımıza hoş geldiniz tabii ki de. Biz bugün Uşak'a gittik geldik. Daha doğrusu Uşak Çarşamba Pazarı bugün günlerden alışveriş yaptık geldik. Dün eğer videomu izlediyseniz sobayı yaktım. Sabahtan akşamına da pancarım ocakta kaynadı. Normalde 3 tane pancarı 2'ye böldüm. Ne yapıyor? 6 tane pancar yapıyor. Sizlere en son yemek yerken sonlandırmıştık. Yeniden videomuz ayrı bir video tabii ki. Şöyle yeniden kuzineye sürdüm ben bunu. Tabii ki fazla kızarmadı. Aşağının sobasını yakıyoruz ama hava biraz iyi olduğundan, bir de ısı yalıtım olduğundan fazla ne diyeyim size sıcakta durulmuyor. Bir de oda küçük olduğundan ya kapıyı açıyoruz ya sobanın altını yüzünü kapatıyoruz. Bu böyle durdu. Sabahleyin de çıkardım ben bunu. Sizlere de bir göstereyim dedim. En son katmer bükme yaparken Karden dedi ki kendimi bir alacağım anne, ben alıverem sana hediye dedi. Ama dedi onda ben açacağım dedi. Bakınız biz bugün pazardan ne aldık? Sizlere göstermek istedik. Bunlar Kardelen'in. Burada kullanacak bunları bu. Tabii ki bir yere gittiği yok diye o kullanacak. Yani ben normal yastık acımı kullanacağım. Beraber ettiğimizde Karden bunu kullanacak. Ama gerçekten çok güzel. Ayakları vardı bunun. O da ayakları normal ayaklı değildi. Böyle ne diyeyim size taplayandan değildi. Büyük bir ayak kısımlıydı böyle tahtalarına zorluk olacaktı ayağını altına koyduğum anda. Bu hoşumuza gitti. Nazan da vardı yanımızda. Bunların büyüğü de vardı. Biz sadece şeysini aldık arkadaşlar. İyi dayansın, ayrılmasın diye. Çam olandan sizler de fark etmişsinizdir. Anlayanlar bilir. Bakın zaten çam kütükleri izleri de var burada. Şöyle sapı da var. Tabii ki asmarı sana yılmasın diye. Altını kasnak koruz. Bir de oklava aldık. Fiyatını soracak olursanız ilkten 350 dedi. Biz dedik ki bir dolaşan pazar harcımızı görem. Sonra 320'yi verim dedi değil mi Kardelen?
Hı hı.
Hadi dedim Nazan dedim. Sen dedim indirip yap dedim. O sırada sağ olsun takipçimiz geldi yanımıza. Ondan konuşayım derken bizimkiler pazarlığı etmişler. 300 milyona aldık. Hani derler ya büyüklerimiz düzen alanındır, tutanındır diye. Gerçekten öyle. Rahmetlik ebeden kalma mesela. Neredeyse hemen hemen belki 40 sene, belki onu anasından kaldı. Belki daha fazlası. Bunları da aldık. Allah'ım gari güle güle kullandırmaya nasip etsin. Yani bir kalabalık yapacağımız zaman aramayacağız. İki kişi açacak, bir kişi de dolduracağı zaman öbür yuvarlakta da yaparız. Bunu da şöyle kenara dayayayım. Bu iki elin arasındaki de bulgurum. Üstünü örtmedim artık kıl gübür gitmesin diye. Bir ara bir boşta olunca da galiba ben bunu kovalan içine katarım. Kardeşim bir yeri göttüğümüz anda bile ne oklavamız belli olacak anne.
Evet.
Kenarlarından.
Boyalı, evet, çizgili.
Özellikle şey yaptım. Biraz kalın olmasını istedim. Hani kalın olunca daha güzel açılır hamur. Hatta kendi oklavamı da göstereyim. Şurada kenarda var. Bakınız. Ama en iyi oklava bu.
Bak bu çam mı kavaklı mı biraz şeyli damarlı gibi. Uzunluğu nasıl? Biraz bu uzun.
Uzun, seninki uzun.
He. Ben de bir yere götürdüğüm anda Uşak'a gideceğim zaman, kardeşler edeceğim zaman götürürüm oklavamı. Oklavamın şurasındaki setiklerinden bilirim. Yani dediğimiz gibi alan alanındır, düzen düzenindir derler. Denk geldi, aldık kardelenim sayesinde. Valla ben bir daha kayalam, bir daha haftaya alam derken zaman geçiyor, fiyatlar değişiyor tabii ki de. İşte öyle siz de göstermek istedik. Kendi sevincimizi sizlerle paylaşıyoruz. Sizler de mesela almak isteyen ne olur? Uşak'tan almak isteyenler bilirler. Eski emniyet oldu. Onun köşesinde bohçacılar sırasında satıyorlar bunu. Sadece yani ben kaç senelik Uşak'ta doğma büyümeyim. Bir satılan yer orası biliyorum. Başka hiç böyle böyle tapla satan yer görmedim. Hani şeyler doluyor. Büyük AVM'lerde, düzüccaciyeler'de de ama bu şeylerden olmaz, orada da suntalardan olur.
Evet, sunt oluyor, doğru.
Ama suntada hamur açmaya gelmiyor pek. Şimdi taplayı size gösterdik. Bugün haliyle pazar olduğu için, balık da sevdiğim için ben bir de oğlanla ikimiz daha çok seviyoruz. Hadi dedik gitmişken balığımızı da alalım. Bu arada Nazan'la gittik. O da dedik arabadan inerken eşim götürüverdi gitti. Ben dedi çaydan neden içem dedi. Gelmeyen mi denilir mi? Hazır davet olmuş. Hani bir atasözü vardır ya, dayak buldun mu? Ha dayak gördün mü kaç? Yemek buldun mu? Neydi bu?
Ye.
Otur. Ha ye mi?
Ha.
Dayak buldun mu kaç? Yemek buldun mu ye.
Boğaz bulunca ye işte.
Ha, ye hesabı. Balığı temizleyeceğiz. Oraya gideceğiz. Oradan da geliriz zaten. Kalan giden işler onları hallederiz. Günümüz böyle yoğun geçiyor bizim de. Artık şimdiden sonra mecbur, önceden bahçe şeysi vardı, iyiydi. Bahçelerde kurudu. Domatesi, salatalığı bolca yiyorduk. Hele hele biberimizi. Anam hatta aldık değil mi? Yarım kilo domates aldık. Çeri domates. 25 denildi değil mi? Yiyen içen olmuyor da bahçeden olunca.
Evet, kilosu 25.
Bir de kaba biber aldım. Sobanın üzerinde yaktıkça galfaltıda közleyeyim diye. Zeytin almaya gittim. Asıl siyah zeytin. Gemlik zeytinden. O da daha yeni birkaç zeytinci de var. Birer kasa fazla yok yani ana bir şeylik koymuşlar. Dedik nasip olursa haftaya gidelim. Haftaya da siyah zeytinimi alır gelirim galiba 5 kilo. Duruma göre yaparız sizlerle beraber. Allah'ım galiba herkesin yaptığı ettiği işini yedirmeye nasip etsin.
Evet, ben annemden önce Nazan ablayla geldim. O da sağ olsun çayı pişirmiş, patates kızartmış, sofrayı hazırlamış. Hemen şuradan size Toraman'ımı <laughs> göstermek istiyorum. Ben bu taraftan geldim diye arkamdan takıldı geldi. Kapıları da çıkmış. Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Biliyorsunuz sarı köpek de Nazan abla gelin Yusi. O da her zaman merdivenden ayrılmaz. Kapı açılacak diye. Hemen ballığı da temizledik, iyi oldu.
Bizim balık kaldı.
Tamam, seninkini de ben temizlerim. Çayı içip hallederiz. Ve yine her zaman olduğu gibi ineklerle beraberiz. Sizler de artık öğrenmişsinizdir. Böyle videoyu izlerken sıra inek bakımına geldiğini anlıyorsunuzdur. Bu bizim Dilara'mız. Şimdi düşünüyorum ne zaman sütten ayıracağız diye. Sanırım bu ay sonu gibi sütten ayrılır. Değil mi Dilara? Bazı buzağlar çok korkak olur. Ama bu maşallah böyle değil. Şu anda da süt içeyim diye bana doğru gelmek istiyor. Burada da yine Ilgaz'ımız var. Ilgaz seni sevmeyi... Sen biraz büyüdün artık. Şimdi tekme falan atabilirsin. Akşam akşam kendine zarar verdirmeyeyim durduk yere. Bu arada zaten sesten anlarsınız. Annem de inekleri sağıyor. O görev de onun. Herkesin bir görevi var. Benim de görevim kameramanlık. Ben daha yeni indim aşağıya. Bunların altları falan kürenmiş. Yeşillikler vardı. Onları yıkadım. Süzdürmeye bıraktım. Pazar alışverişimizi buzdolabına yerleştirdim. Senin suyun kalmamış ama. Gel de iç. Dur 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 dur. Ama parmağıma dokunma. Heh.
Batırmamış değil mi?
Neyi?
Bazen şey yapıyor. Batırıyor suyunu.
Temizledim.
Yani ben gaz kanadından temizleyemem bunu.
Hı hı.
Ne aldın yine aldın? Ne?
Bu da var ya kuru kemikleri bulup geliyor. Ağzında şekermiş gibi öyle.
Hı, içiniz de senin buz gibi. Ne?
Efendim. Şuna bakın.
Ne saydı?
Ha, ıslattım, getireceğim.
Islatmış.
Çözülmesini bekliyorum.
Sıcak suyu koy vereyim.
Ha, sıcak suya koydum. Çözülünce veririz.
Nazan'da oturması iyiydi. Ondan sonra mecbur biz oraya giderken hava güzeldi. Geldiğimizde hava değişmiş. Kış olduğundan kış kendini belli ediyor. Akşam serinliği başlıyor. At bakayım ağzında ne var senin? At bakayım be. At bakayım ağzında ne var?
Kuru kemik.
At bakayım be. Çıkar.
Korktu anne, anladım gerçekten.
Çıkar. Çıkar bakayım ver. Ver.
Kapatıyor bir de ağzını ya. Hadi lan seni bekliyoruz.
Açıyor şöyle buzanın ağzına çayır ya.
Baba bir de yanlışlıkla yutar.
Ne? Gel bakalım gel. Gel. Gel aç bakalım.
Bak bak hala hareket ediyor.
Ver dedim. Ver dedim. Çıkar ben onu alayım sana bir neyse onu.
Çıkardı anda tam. Misafir geldi.
Soramam bir.
Anne ya.
Isır önünü. Aç bakayım be. Aç oğlum, ne var ağzında lan?
Allah. Ama boş ver, bir şey olmaz ya.
Hadi be at be at be at. Attığı anda bir şeyden bunu borcunu alır bir de.
İnadı inat. Ne yapalım? Dışarı mı çıkalım? En iyisi dışarı çıkalım. Daha fazla sesten de rahatsız olmayın.
Karaman ne var ağzında? Karaman at.
<laughs> Annem de Toraman'la uğraşa koysun. Babam da evde olduğu gibi fazla bir iş yok. Kirli gel. Kirli. Gel hadi yanıma gel. <laughs> Allah'ım ya. Kirli diyorum, Karabaş geliyor. Bu da ayrı bir sevimli. Bakın şimdi Karabaş geldi ya, ondan geliyor. Kıskancına. Yoksa gelmez. Hatta bana gelmiyor, babama gidiyor. Git.
Bak bak.
Madem beni sevmiyorsun git.
Bak.
Neymiş ağzındaki?
Plastik.
Hadi ya, kemik de değilmiş.
Boruların şeysi.
Tüh.
Gördün mü?
At gitsin at.
Hayır. Hayır. Ha bakalım, ha bakalım, ha bakalım, ha bakalım hadi. Hayır Karaman. Ha bakalım. Allah Allah Allah.
Allah.
Hayır. Karaman. Vallahi boyu küçük her tarafı yetişiyor ya.
Anne, bu videoyu gören takipçilerimiz diyecekler ki biz Perihan'a gidersek nasıl zile basacağız?
Ne? Bak. Sakınlıkla böyle ansın ağlayıverir. Bunlara kara almaz. Bağırın Perihan ev sahibi değil. Biz duyarız inşallah evde olduktan sonra duyarız.
Aynen. Biz evde olmazsak babaannem falan görüyor zaten.
Boş bakayım, boş bakıverem, bakıverem, bakıverem. Aman da galiyor, aman da gali benim oğlum ha. Ne? Tamam. Götüreceğiniz beni adeta, durun be. Dur lan. Kopma. Uç şuradan. Git. Aman iyi. Şaştı Bekir valla. Ha?
<laughs>
Kızım bu felaket ya.
Yerinde duramıyor ki hiçbiri.
Baktım. Ya bulup bulup geliyor bir şeyler. Geçen gün de buzağlan küpesini almış. Nereden bulduysa düşmüş.
Hey. Hey.
Rıfkı. Anası kılıklı olsaydı böyle tutar severdik değil mi kızım?
Evet.
Ne? Gelen takipçilerimiz bileni soruyorlar anası kılıklı zamanı diye. Değil mi? Kardeşin yok oldu gitti değil mi? Çom ağzımı açtım. Altın değerinde kedi dedim. Kendi kendime pişman oluyorum.
Annem anası kılıklının son çıktığı videoda, son gösterdiğimiz videoda öyle söylemiş.
Darı çığırıyormuş şu.
Kedimiz çok avcı diye onu övmüş.
Oradan da hindilen yanından karden çıktı kedi demiş. Ben de buradan bağırıyorum mesela. Altın değerinde bunu kaybetmemem lazım diyorsun. Çom ağzımdan birlikte. Yeri göre her şeyi. Resimdekine maşallah derin. Kesilmiş tavuğu derin. O gün demeyeceğini tutuyalım.
O olacakmış artık.
Değil mi? Bak ben bunu seviyorum gali. Bu benim Rıfkı. Ya. Oğlum.
Hadi. Ne olur ne olmaz.
O da ne güzel duruyor ya.
Ne olur ne olmaz. Gel bakayım gel. Gel bakayım kucum sen. Ben seni de seviyorum kucum. Dün İboş abisi bunu top kek alıverdi. Geldi şehirden özel. Bu akıllı da kipri görmüş başında he he he. Sana şey edebilecek. Fikirsiz. Giriyorum ben damın kardeşim.
Gir gir. Ha, kim gelmiş? Yusi de gelmiş. Allah, hadi bakalım grup oluştu yeniden. Hazır karılmış yegimiz vardı annemgil. Ondan verdiler. Şimdi tabii ki sabah yegi olmadığı için babam tekrardan yegi karacak.
Niye? Geleceksin de gelecek durun.
<laughs> Kardelenin de kulağına güneş vuruyor. Sanki yani ileriden bir şey var sanacaksınız ama güneş. Biliyorsunuz bu benim adaşım. Bu arada ineğimiz de almanın artık günü geçti. Hayırlısıyla kazasız belasız doğum yapar.
İnşallah. İnşallah.
Gününü doldurduktan sonra belli olmuyor. Bazen inekler 2 gün sonra da doğum yapabiliyorlar. 20 günde geçirebiliyorlar. Geç olsun da güç olmasın.
Ben geçeceğim. Bunları da iyi olur çünkü. Sonra eve yedik. Taş yanlış olunca hemen korkucumuza.
Bunların da ayrı yemleri var. Düve yemi diye. Küçükken buzağı yem oluyor.
Ha. Buzağı ilkten başlangıç.
Besi yem oluyor.
Sonradan büyütme yemi. Aynı danaya da ondan sonra da besimi oluyor. Buzağı da buzağı yemi.
Evet.
İneğe de kuru dönem olunca kuru dönem. Vay seni çok pis yavrum. Ben
Abam sana gelmedi mi diyordum, geldi.
buzağı yemimizi veren. Bak Kardelen benli bensiz. Bu buzağı yemi. Bu düve yemi. Bu besi yemi. Bak besi yemi ince olan, anladın mı?
Küçükle aynı.
He, bu da ince. Bak bu kovadaki şey olacak. Buzağı yemi olacak, tamam mı? Bu besi yemi.
Tamam.
Hayır bu düve yemi dur.
Tamam.
Bu da buzağı yemi.
Hepsi karıştı da bir anda. Ben bu tarafa geçeyim. Ha. Şimdi oldu.
Düve yemi, süt yemi gibi şey. İri.
Bana da bekliyor bakın. Anladı geleceğini yemin.
Rokalar zaten güzel.
Sağ ol Efe. Ne diyorsun, mallara baktın mı?
Bunlar da terelerimiz.
İyi, aferin sana.
Sağ ol Efe. Teşekkür ettik.
Eren sen bunu hemen yeşertmişsin ya.
Günlük sulayım birader ben buna.
Allah. İskeyi de bulmuş.
Vallahi iyi oldu. Ha?
İskeyi de bulmuşum vallahi canım ben.
Bu iyi oldu ya. Öbür türlü elim üşüyordu benim bunu sularken. Haftaya dedim, geçen hafta dedim ki haftaya dedim balın yanında dedim kendi yeşilliklerimizi yeriz dedim. Ama lokala yiyecek de kıyamadım ya. Şimdi bir iki litre geleceğini bir litre gelecek küçük olduğundan.
Biraz daha küçükler değil mi?
Böyle iki günde bir yeri göre günlük işimin şey olduğu zaman boş zamanda mallara baktım mı yukarı çıkmadan böyle sulayayım ben buna.
Ispanaklar olunca artık börek yaparız.
İnşallah inşallah. Marullarımız bile ne güzel oldu bakınız bir. Keşke böyle bu fidan dikme zamanında olsaydı kendi fidanımı deperdim böyle yetiştirirdim. Ama haşhaşıma bakın ya. Satsam bu kadar olmaz mübarek tarlaya eksem. Maşallah ne güzel bitti onlar. Ispanak ama bir şeylik kardelen. Fazla değil. Öfke gelen de mi ıslanırsın, akşam banyosu yaparsın. Çekil.
Anladı zaten, baksana beriden bekliyor.
Çekil. Soğuk. Allah pişman olursun.
Biz buradayız ya, kediler de peşimizden geldi.
He?
Kediler de gelmiş diyorum, diğerleri.
Ben onu diyorum ya, biz bir bahçeye girsek arkamızda dolaşıyorlar. Daha minnoş da orada değil mi? Minnoş da değil mi?
Aha o.
Vallahi hep hazıra konuyor. Benden önce Kardelen bugün babası olduğu için mallara girmedi. Ama o balığı kızarttı. Ben de sofrayı hazırladım. Dur, kuru fasulyenin altını kapattım mı diye baktım. Kapattım. Vallahi balığı bu yıl beğenmedik. %100 şeyden herhalde Kardelenim.
Neden?
Çünkü cansız yanıyor ya. Ondan.
Daha maşaya gelmeden balık parçalanıyor. Hoşuma gitmedi.
Aslında bayat balık da değil, böyle kılçığı temizlerken pulu dökülmedi. Normalde bayat balığın, diyemedim ya, bayat balığı dedim kaldım. Bayat balığın şeysi kılçığı pulları dökülürse bayat olur derler. Ama öyle bir şey de olmadı. Kendim temizledim. Karen dediğini yaptım kızım.
Ne yaptın?
Sofra mendilini falan içeri götürdüm. Kasnağı götürdüm. Zineyi götürdüm.
İyi yapmışsın.
Pilava da mikrodalgaya koyuverdim. Isınsın ben geçene kadar diye.
Havalar çok soğuk değil ama yine de biz içeride yemeği tercih ediyoruz. Sobayı da yakıyoruz.
Odun atıverdim içine. Sabahleyin yananla odun attım. İnşallah tutaşır. Çünkü kızarıklık var biraz da. Tüpten tüpten. Tüp geç kızartıyor.
Evet, yakın zamanda küçük tüpü değiştirmeli. Bir tane var, o dolu muydu ya?
He?
Şuradaki dolu muydu tüp? Kafası olan.
Hayır, o da boş. Küçük tüp mü?
Ha.
O da şey, boş. Vallahi koca yer alıştık değil mi?
Evet.
Yapacak bir şey yok. Sizler yorumlarda yazıyorsunuz Perihan salonu neden soba kurmadınız diye. Salonda bütün odalar salondan işlediği için haliyle vallahi kış günü de ısınıvermiyor bazen. Burada iki taraftan güneş görüyor. Kaçırmak da istemiyorum bu odayı ama çatıya alışınca da orada rahatça ekmek yiyince burada küçük geliyor bize.
Evet.
Enli butlu olsak hiç sığmayacağız galiba.
<laughs> Gerçekten öyle.
Vallahi eşim rahat edemiyor, yer oturamıyor, dizlerden bükemiyor bazen de çok şükür.
Babama baktım şu an.
Çok şükür benim dizlerde sorun yok. Bakalım şimdilik idare ediyoruz. Değil mi Aydın?
Tabii sarı kafam.
Vallahi ben ekmek yemeyeceğim. Balonun yanında ekmek yesim gelme. Yeşili içine kaçacaksın, yiyeceksin. Biz karnımızı doyuram. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Kolları da sıvadım sana bulaşık yıkayacak gibi. Yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Ondan sonra geri Nazan'ı hop buraya doğru geldik. Nazan bugün pazardan zeytin al dedim. Manzelin. Yani 3, 6, 9 kilo almış oluyor değil mi? 3'er kilodan.
Hmm.
3 boy. Yani aynı boy. Şöyle gösteren bakınız bu biraz zeytinin tabii ki toplanınca ermiş hali.
Çok da yumuşak değil bence.
Değil. Öbürkü gaskar oluyor. İnsanın eline geçiyor.
He.
Nazangil geçen gün yanlışlıkla bu cizme zeytini şey yapmışlar. Böyle kırma yapmışlar. Ama kendini de öyle yapınca hoşuna gitmiş. Çabucak olsun diye bu şekilde yapacak. Ben de bir dahakine aldığımda böyle mi edeyim ki? Ama benim yiyecek zeytinim de var. Ya hiç tuzunu, suyunu değiştirmeyecek.
Değiştirmiyorsun. Hmm.
Kara biz de böyle eden bakalım.
Olur.
Ama lezzetli. Bugün yedik yumuşak olduğundan.
He. O yumuşak şeysiydi ya, bence iyi geldi bana.
He. Biz de hem oturam dedik, yardım ediverin gelin de dedi. Geldik işte şişeleri de dolduruvereceğiz. Bakınız 3 kilo zeytin 5 kiloluk bidona tam geliyor ama biraz da bu kadar hemen hemen kalıyordu.
Şöyle çıkardık mı evin lekelerini?
He, o zaman o denk geliyor zaten içine.
Hmm.
Nazan kıracak, biz de kardelenle dizi dizi vereceğiz.
Haftaya da olur zeytin. Öbür haftaya da olur siyah zeytin.
Halamın zeytinler nasıl karnı yarık gibiydi.
Gale. He, 15 gün daha oldu mu ondan sonra zeytin hasatı bitiyor gale.
Kırmızı yarık.
Nasip olursa Allah yedirmeyi nasip etsin. Seneye yeniden Niye zeytin köyü geliyor mu bir yarına?
Yarın Perşembe pazarından alacağım mı? Zeytin. Şehirdekinden.
Perşembe pazarı yarı şehirde neredeyse Perşembe pazarı var.
Sigortanın orada var ya.
He, oraya gitmedim ki hiç. Bütün şehirlerde vardır ya pazar yerleri şeysi gün belirlemesi. Burada da Perşembe pazarı var, köyümüzde var, Uşak'ta var, Cuma pazarı 2'ye var, cumartesi pazarı var.
Pazartesi de var ya.
Pazartesi bilmiyorum.
Halk Konutları tarafında ya.
He. Asıl
Orayı ilk defa duydum bak.
He, pazartesi
onu duymadım hiç.
Ben salıdan
de var.
Bölmeye gidilen yeri nere?
cumartesiye kadar sanıyordum.
Sigorta pazarı değil mi? Kardelen ne oluyor orası? Halk konutları mı oluyor? Cumartesi oluyor orası. Yolun üzeri mi?
Pazartesi de, pazartesi de var galiba.
Bölme yolu üzeri.
Ya cumartesi mi bilmiyorum da.
Cumartesidir.
Cumartesi birkaç yerde pazar var Uşak'ta.
Şeker evlerinde var.
Evet.
Biz Hamide teyzen gibi ne gün gittik?
Ya da Ulubey yolunda.
Şemşaban'a.
Ne gün gittik? Perşembe gittik.
O zaman Perşembe. O taraf.
Cumartesi de var başka yerde.
Ha.
Sade bizim şeker evleri pazarı değil.
Asıl da baza en köylen işi oluverdiği baza çarşamba pazarı.
Petex.
Asıl köylen getiriverdiği çarşamba pazarı getiriyor.
He. He.
Yattan yabandan mesela Kula, Manisa, oradan buradan Seloğlu'ndan he.
Daha çok he. Vermiyor ya taşınıyorlar böyle.
Adam hasılatını geçecek, satacak. Bu arada böyle zeytini üç yerinden çiziyoruz. Makinede çiziyor bunu aslında da aldın yedi yapıyorlar. Hiçbir kere yaptırdım pek çekirdeğine dayanmıyormuş diye duyduk.
Çıt çıt üstünden gidiyor.
He, en iyisi kendimiz de borçluyuz. Günlük işi olsa hangisi?
Öyle daha geç olur.
Tabii.
Çizmek.
Değmiyor diyorlar ya.
Değmeyince ya.
Ha, Kardelen bile ilk defa görmüş bugün. O ne dedin değil mi sen makinedeki çıkan diye.
Hı hı. Zeytinler çok hızlı geçiyordu.
Kakıt kakıt düşüyor.
İşte birden atıverecekler.
İyice değmiyor ya.
He. Kolayına gelen yaptırıyordur işi olan.
Ya bir de bilmiyor ya. Hazır varken niye uğraşacağız diyor.
Doğru, bir de öşenen de vardır. Öşenen de kaç aman nesinden uğraşayım zeytin değil mi diyordur.
He. Çok alınca belki ondandır.
Makineyi çizdiriveren diye.
Çok da alınca.
Değil mi? Orası da öyle.
Hmm.
Zeytinleri bitirdik. Vallahi yalan değil, en küçük olan insanı sıkçıymışmış. Allah'tan üç elden ettik. Bunlar da yumuşak olduğu için Nazan bunları da kırıyor. Çabucak oluversin diye.
Ayırıvereceğiz. Çıkın hocam
Hatta zeytinci satıyordu bunları, daha ucuza veriyordur. 20 ise 15, yani 20 ise 15 veriyordur.
Kestiklerini mi?
Mecbur satacak.
Tabii çürür, çürür.
Oradan kaldıracak. Biz de kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra eve gideceğiz. Ondan sonra yatağa gon demişler.
Yatın, yatın diyor onlar.
Sabahleyin yatan mı?
He.
Evdekiler de yatağa ne olacak? Bizim arayacaklar.
Yürürler boş ver.
Telefonları da kapatıverir. Senin zili de kapatan. Ya da kapıyı vurla tang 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 diye kakarsınız.
Tamam. Peteğin dibine ben minder atıveren sana.
Ben böyle bakar durun evimde acaba gelen giden olacak mı? Kurt kuş köp gelecek mi diye.
E o zaman hadi git.
Bir de elin yemeğini verelim anne otur ağla.
<laughs> Ha?
Bir de elin yemeğini veren.
Evime gidemiyorum diye otur Allah.
Niye? Bir gün beylik beyliktir dinleniveririz hiç olmaysa diyem gibi. Hadi bakalım videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biz de kahve içeceğim yerimize tavuk gibi dinleyeyim.
Oo sıcakmış.
Ha?
Sıcakmış.
Bak ev sahibi nasıl gördünüz mü? Bakın. Benim filcana bakın söyleyiverin bak. Bir de Nazan'ın filcana bakın. Onunki şeyle dublem ne diyorlar büyük bardak.
He.
Benimki küçük fincan.
Torpillo.
Değil mi? O sevdiği için büyük bir fincan olmuş. Ben o kadar pek tutmuyorum. Yine de içiyorum da Nazan kadar fazla içemiyorum. Sen kendin o şeyden alacaksın.
Bir de.
AVM'den büyük fincan alıyor böyle kocamanlardan.
O kaç.
Tanesi 30 milyon falan var değil mi kardeşim? Bir beğendik bize.
Aa içi gözükmeyecek. Burası gözükmeyecek. Böyle kapalı olacak.
Sırf beyazdan da tadı yok.
Aa.
Değil mi Kardelen?
<laughs> Şey sen alıver ondan da bakalım bir tadım ama.
Denedik de sırf. Alırım ha Kardelen çay bardakları aldı ya. Aa onlardan iç bakalım.
He.
Ha?
Değil mi? Kardelen bardak aldı böyle incecik cammış. Cam mı onlar?
Cam.
Cam.
Mika gibi bir şey değil mi?
Aa.
He.
Cam kız onlar mı değil tabii.
Cam mı? E çok ince ya.
Öyle cam. Çay bardağıymış o.
Ha, yarın deneyen bakalım sabah
Hafif.
Sabah kahvaltısında denen çayı.
kahvaltısında be. Ha, nasip olursa inşallah bakalım. Hadi bakalım.